Dadaşlar zirve yarışı için sahaya çıkıyor. Erzurumspor, Sarıyer Spor Kulübü'nü ağırlayacak. Mavi beyazlı ekip ligin ikinci yarısına iddialı başladı. Son oynadığı 5 mücadeleden de galip ayrıldı. Şimdi sıra Sarıyer'de. Zirve yarışıyla küme hattını ilgilendiren önemli bir maç oynanacak. Kritik randevu 31 Ocak Cumartesi günü saat 13.30'da başlayacak. Adres Kazım Karabekir Stadyumu olacak. Ligin 20. haftasında 6 puan farkla puan tablosunun 4. basamağında yer alan DADAŞlar zirve yarışını sürdürmek için sahaya çıkacak. Erzurumspor ligin ilk yarısında karşılaşacağı Sarıyer Spor Kulübü'ne 2-0'lık üstünlük sağlamıştı. DADAŞlar'da parola 3 puan, hedef zirve olacak. Öte yandan DADAŞlar ikinci yarıda transferlerle birlikte gücüne güç katıyor. Mavi beyazlı ekip Fernando Andre dos Santos'u renklerine bağladı. Transfer çalışmalarını yoğunlaştıran Erzurumspor girişimlerini sürdürüyor.